Ee, Sumru sonunda kancayı taktı Azmi'ye. Yüzüğü de taktı vallahi.
Ama sen olacağına bak. Ben işin sonu hiç iyi görmüyorum. Demişti dersin.
Yani Sumru'ya bir şey olmaz. Olan, olan Azmi olur. Adamcağız sırılsıklama aşık. Varını yoğunu Sumru için ortaya dökecek. Korkarım sonunda da ortada kalacak.
Kasım kasım kasılıyor akıllıyım diye. Azıcık gözünü açsın o zaman o da. Dur bakayım.
Kim geldi ki bu akşam?
Cansu?
Şey Hülya teyze iyi akşamlar. Ee, ben kafenin anahtarını almaya geldim de biliyorsun benimki babamda.
Sen ne yapacaksın kafenin anahtarını bu saatte? Bana bak, ağladın mı sen?
Annemle tartıştık da ben de çıktım evden. Ya nereye gideceğimi bilemedim. Hayır. Ya Feride teyzelere gitsem yakışık almaz. Otelde ne işim var? O yüzden ben de kafeye gideyim dedim.
Gel içeri.
Yok Hülya teyze ben hiç gelmeyeyim.
Cansu içeri girer misin lütfen? Aa. Gel bakalım.
Cansucuğum, hoş geldin.
İyi akşamlar Mesut amca.
Bir bardak su getirir misin Cansu'ya Mesut'cum? Gel otur. Gel otur. Şş, tamam. Hadi anlat bana ne oldu? Hay Allah. Mesut su nerede kaldı?
Getirdim.
Getir.
Çok özür dilerim gerçekten. Kusura bakmayın ne olur.
Ya Cansu özür dileyecek ne var? Lütfen biz yabancı mıyız?
Ayrıca buradasın bu akşam. Hiçbir yere gitmiyorsun. Bizimlesin, tamam mı?
Tabii canım. Bu saatte nereye gidecek ki?
Ben artık o evde kalamam.
Tamam, burada kalırsın. Burası da senin evin sayılır ha. Bak ne diyeceğim. İstersen gel. Yüzünü yıkayalım. Sen bir rahatla. Sana böyle rahat bir kıyafetler giydireyim ha. Ne dersin?
Hülya! Hülya!
Sumru! Ne oluyor? Kendine gel ya.
Niye açılmıyor bu kapı ha? Niye açılmıyor? Nerede Cansu?
Sumru, ne oluyor? Kendine gel.
Hiç de kendime gelemem tamam mı? Ben bütün gece ne çektiğimi biliyorum. Ya sen nasıl arkadaşsın? Bir de anne olacaksın. İnsan bir haber vermez mi?
Sumru bir sakin olur musun? Bağırma kapımın önünde.
Hiç de sakin olamam. Ben gece boyunca uyumadım kızımın derdinden. Nerede kızım?
Cansu burada. Ve sana haber vermemi de istemedi.
İstemedi ha? Sen de isteğini yerine getirdin. Bir telefon edecektin bana, bir telefon.
Ya istemedi. Haber vermemi istemedi.
Ben de isteğine saygı gösterdim. Ne yapsaydım koskoca kız kolundan tutup zorla sana mı getirecektim?
Saygı göstermişmiş. Çekil Allah aşkına ya. Cansu! Cansu!
Hoş geldin Sumru.
Hiç de hoş gelmedin Mesut. Hadi Cansu yürü, eve gidiyoruz.
Ben hiçbir yere gelmiyorum.
Cansucuğum, bak biz anne kız tartışabiliriz. Böyle her şey ulu orta paylaşılmaz. Evimize gideriz, hallederiz aramızdaki meseleyi, anladın mı?
Anne sen her şeyin ulu orta yaşıyorsun ama.
Sen ne diyorsun ya? Allah Allah. Acaba burada ne işin var senin sığıntı gibi?
Hop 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 Sumru. Saçmalama lütfen. Sığıntı olacak hiçbir durum yok. Cansu bizim de kızımız. Çocukluğundan beri bu eve gelir ve gider.
Sen karışma Mesut.
Sumru, gerçekten çok boş konuşuyorsun. Yani belli ki Cansu'nun morali bozuk. Bekle morali düzelsin, sonra oturur. Güzelce konuşursunuz nasıl olsa.
Ya bir karışmayın dedim ya. Kızımla arama girmesenize. Zaten alıkoymuşsunuz onu burada.
Ah! Alıkoymak mı? Delirdin mi sen? Gerçekten şu an saçmalıyorsun. Ne alakası var? Koskoca kız.
Esas sen saçmalıyorsun. Cansu'ya söylemek zorunda değildin. Beni arayabilirdin. Merak etme diyebilirdin ama yapmadın. Niye yapmadın? Çünkü sen de canımı acıtmak istiyorsun.
Sumru gerçekten şu an çok sinirlisin ve aklın başında değil. İnan bana sonra çok pişman olacaksın.
Benim aklım başımda. Anne! Yürü!
Yeter artık ya. İnsanlara bağırıp durmasana. Tamam. Okuldan sonra geleceğim eve. Ama sen istediğin için değil. Bu insanlara daha fazla huzursuzluk verme diye. Bu arada eve geldiğimde o Azmi denen adamı orada görmek istemiyorum. Beni anladın mı? Şimdi çık git lütfen.
Sumru gerçekten bir art niyet arama bu yapılanlarda. Ya ben seni geçireyim.
Kusura bakma Mesut amca.
Sumru. Bak Cansu gerçekten çok kırılmış. Yani seni anlıyorum, kendine yeni bir hayat kurmaya çalışıyorsun. Ama bu hayatı kurarken Cansu görmezden gelemezsin.
Ben onu görmezden gelmiyorum ki.
Geldin. Ondan babasını saklayarak yaptığın evliliklerle. Yani anlıyorum. Onu bugünlere kadar getirebilmek, büyütmek için neler yaptığını biliyorum. Ama onun için bir şey yapmak isterken ona rağmen yaşıyorsun. Sen bunu unutuyorsun Sumru. Bak, Cansu'nun kimseye güveni kalmamış. O kadar aciz durumda ki. Şimdi ben sana dün akşam haber verseydim, sen rahatlayacaktın ve onu aramaktan vazgeçecektin. O da benim sana haber verdiğimi anlayacaktı. O zaman burada kalmayacaktı. Ben onu korumak için böyle davrandım. Anlıyor musun?
Anladım. Sen de kusuruma bakma.
Azmi. Ha, geliyorum ben.